Merhabalar sevgili izleyenler. Düşünsenize, biz çocukken ip atlarken mesela altıları geçtiğimizde birisi harçlığımıza zam yapsaydı ya da seksekte seriyi tamamladığımızda biri cebimize sarı lira koysaydı çok enteresan olmaz mıydı? Bakın bir boomer ağlıyor diyebileceğimiz bir bölümle karşı karşıyayız. Çünkü bu bölüm konumuz kripto oyunlar. Yani oynadıkça bize coincikler kazandıran platformlar.
Y T D aslan. Y, Y T D as.
Merhabalar coin severler. Deniz Özturhan'la yatırım tavsiyesi değildir de ilk defa belki de en fazla yatırım tavsiyesi olabilecek bir konuyla beraberiz. Yani kripto oyunlar konusundayız. Çok enteresan bir konu çünkü gerçekten bir gamer fantezisi. Ben efendim oyun oynamıyorum, aile bütçesine katkıda bulunuyorum diyebileceğiniz bir gamer rüyası kripto oyunlar. Ve bu konuda da kripto oyunların uzmanı, hatta pek çok oyunun uzmanı özel bir insan var yanımızda. Kripto Sezyum Bey. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Siz iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyi işte, her şeyi item olarak görüyorum yani.
Zaten her zamanki gibi her şeyi item olarak gördüğünüz yıllar geçirdik.
Evet. Evet, yıllar geçti. Legendary olsun, common olsun, rare olsun, ne bileyim, mythic olsun. Hepsi bitik yani.
Mitik, bitik, e, her şey sizin için bir item.
Hı hı. Evet.
Elinizin altında bir item'ınız var anladığım kadarıyla.
Evet, çok özel bir item bu. Başka bir ilerleyen dakikalarda gösterecektim ama bu Legendary bir şapka. Ee, bunu bir oyundan oyundan kazandım.
Legendary, gerçekten efsane diyebileceğimiz bir şapka.
Kazanmakla kalmadım. Kendime de sonra ben bunun canlısını niye yapmayayım dedim. üç D printer'da aynen bu şapkadan bastırdım.
E, aynen bu şapkadan bastırdınız.
Oyunda biraz daha ışıl ışıl görünüyor. Ee, adeta şen.
Işıl ışıl her yer, her yer adeta pavyon.
Evet, her yer sanki evet gerçekten pavyon gibi bir şapkam var. Ve bununla dolaşmaktan da büyük zevk alıyorum. Çünkü ben bunu
Evet, gittiğiniz her yere pavyonumsuluk götürüyorsunuz değil mi?
evet e, evet e, pavyonlu yayma kürsüsünden gelmiştim.
Pavyonluğu yayıyorsunuz gibi bir tarafı var. Ee, peki bulaşıcı bir tarafı var mı? Yani hani ben mesela şu anda ona baktıkça bütün cildim o ışıl ışıllıkta olsun istiyorum.
Neden olmasın? Bu yani sevgi gibi full bulaşıcı.
Yayılabiliyor.
Yani full hapşırıkla, tıksırıkla, öpücükle bulaşıyor.
Ben şapkayı taktığınızda bulaşır diye düşünmüştüm. Siz niye hapşırıyorsunuz insanları? Neyse, konumuza dönersek. E, şimdi bu kripto oyunlar ilk örneklerini e, iki bin on yedi yılında neymiş oyunun adı bakayım. CryptoKitties, tabii ki kedili bir oyunla e, ortaya çıkıyorlar. Bu oyunda da e, elbette virtüel, yani sanal bir hayvancık var. Hayvan kedi, kulaklı miyavlayan korkunç bir şey ve bunu beslediğiniz bir oyun. E, bu oyunun ana karakteri yüz bin dolar ise satıldığında insanların ve bütün kripto piyasasının ve coin severlerin gözleri tabiatıyla bu oyunlara çevrilmiş.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Evet, maymun gözünü açtı diyebiliriz gerçekten.
Siz oynadınız mı bu e, kitili oyunla? Siz kedi beslemeye her türlü varsınız.
Vallahi ben e, evet kedi kedi de evet her şey bakın bunlar bir ufak kripto kitinin <laughs> pati izleri.
Yani ellerinizden belli. <laughs> Kolay değil öyle oyunlarda e, coin mine etmek.
E, yalnız şöyle göstereyim. Öyle zahiri kediyle zahiri kediyle olmaz.
Bakın.
Normal kediyle oynayacaksınız.
Hı hı. Bunun as- aslı do- doğal kediyle oynananı.
Gerektiğini. Evet, bu kripto kitinin en e, pis kısmı e, kripto kum değiştirmekti.
Hı hı.
Yani Gerçekten e, çok zorlanıyordum.
<laughs> Olacak şey değil ya. Kripto kum değiştirmesi, temizliği, bunlar zor.
O yüzden dedim yani yazıklar olsun, olmaz olsun böyle oyun. Tüh dedim, gerçek e, Kitty'ye geçtim ama Crypto Kitty'de de oynadım. Fakat işte yüz bin dolarlık bir satışa nail olamadım.
İmza at- atamamışsınız.
İmza atamadım. Eş dost attı, eş bildiklerim.
Peki e, siz e, aslında gerçekten iyi bir bilgisayar oyuncusunuz. Ben buna bizzat şahit <laughs> oldum. Yanınızda yaklaşık iki sene kadar ne izledik biz?
İki sene değil, iki buçuk sene Fallout'un Fallout dört izledin.
Fallout. Fallout'u izledim.
E, bütün e,
Başka neler izledim ben? Şöyle bir küçük bir saymak ister misin? Benim hayatım nelerle geçti?
evet.
Hiç oynamadım. Elime o konsolu almadan sadece Kaan'ın vıcık vıcık onun oynayışını.
Öncelikle uzun bir süre işte
Sevgili kızlar, evlenmeyin, <laughs> evlenmeyin diye. Evlenmeyin demeyeyim de gamer'la evlenecekseniz iki kere düşünün. Çünkü yani oyun seviyor musunuz? Bir onu düşünün en azından. Buyurun. Devam.
mes- mesaj tamam mı?
Ve bilmiyorum, aldılar. Yani beylere de aynı mesajı verebilirim.
Başka başka mesaj.
Yani gamer'la evlenecekseniz oyun seviyor musunuz? Bir onu düşünün.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, öncelikle siz uzun süre bir e, sanırım ilk etapta Gran Turismo'ya maruz kaldınız. <laughs> Avrupa'daki çoğu formula pistine hakimsiniz. E, şu anda İstanbul Park'ta.
Ben onu oynadım ama ya. Onu oynadım.
Evet. E, ondan sonra
Oynamadık diyemeyiz. Tabii canım, Monaco'da şey ne, Maybach mi sürmüştüm? Bir şeyler sürmüşlüğüm var.
yapılır. E, ondan öncesi Euro Truck Simulator'ımız var. Kamyoncu hayallerimizi yaşamak istediğimiz bir oyundu. Fakat orada para kazanamıyorduk tabii.
Peki yani gerçekten Euro, bir saniye, burada bir saniye duralım.
<clears throat> Sonrasında
Yani pek çok şeyi anlıyorum hayatta ama Euro Truck Simulator'da Avrupa'nın bir yerinden bir yerine <laughs> düz bir <laughs> düz bir Avrupa yolunda çok da bir şey yapmadan gidiyorsunuz.
yani Düsseldorf'tan Berlin'e gitmenin keyfini
Bu oyunun nesi oynanıyor tam olarak bana?
e,
Orada role playing mi yani, sen orada bir tır şoförünün hislerini mi oynuyorsun?
ka- yani içi, içimde yatan küçük kamyoncuyu uyandırdım. <laughs> E, kalk dedim, hani sırasına geldi. Çünkü onlar normal doğru senin o yan tarafında yatıyorlar. Hani böyle saklanırlar bir yerde.
Aha, evet. Sizin evet arka bölmenizde böyle bir kamyoncu yatıyordu.
Dedim evet kamyon, hatta şurada da yatıyordu da kalktı, birazdan gitti, bir yerlere gitmiş. Nerede bilmiyorum, herhalde bir benzin istasyonunda falan ihtiyaçlarını gideriyordur.
Evet.
E, içimdeki küçük kamyoncuyu yaşattığım bir oyundu Euro Truck Simulator.
Anladım. Bu uzayacak gibi gele- gelecek.
E, yok, devam var. Sonra sonra işte Call of Duty serisi.
Lütfen devamı var tabii, biliyorum da. Aha.
E, Black Ops tabii. E,
Call of Duty gel kardeş gel.
gel taramalı.
Mevzumuz var.
Taramalı, evet, mevzuya giriyoruz. Eş dostla girdiğimiz. Evet.
Çünkü Kaan gidiyor havaya ateş açıyor. Kaan arkadaşları bir mevzuya girdiğinde o çok özel bir insan olduğu için diyor ben bir yere sniper olarak saklanayım.
Evet.
Herkesi vurayım, arkadaşlarım dahil.
Çökem. Tabii.
Ee, item çökem gene.
Yani işte e, genelde tabii o oyunu hardcore'da oynadığımız için yanlışlıkla arada eş dost da e, maalesef kurşun altına inebiliyordu.
Gidebiliyor. Kurşunu bu oyun için sonuçta Call of Duty için kurşun yiyen de kurşun atan da bizdendir.
Kurşun, kurşunlara. Evet, zaten süper insandır. E, ondan sonra işte en son Modern Warfare'ın Warzone var. İşte Battlefield'lar oynanıldı. E, neler World of Warcraft yıllarımda varsınız.
Böyle a, seni ayıptır söylemesi paniklere, korkulara sevk eden bir oyunum vardı.
Diablo,
İzledikçe fenalaşıyordun, oynadıkça ağlıyordun.
Bloodborne, işte Souls serisinin.
Bloodborne.
O da dertli bir oyun. Yani oynanamayan oyun yapmışlar ve oynamak istiyorsunuz. İşte oyun dünyasının mucizesi de bu gerçekten. Şimdi bir de yeni bir versiyonu geliyor.
Bloodborne. Kanım çekti.
Ka- kanım çekti.
<laughs> Oyun kanım çekti.
Yani normalde normalde o Bloodborne'un haritasında yani mezarlık içinde.
Kan çekiyor. Tamam, burayı çok sonsuza kadar uzatabiliriz bu bölümü. İsterseniz biraz kripto gaming'e gelelim.
Tamam, hemen gelelim.
Çünkü mezarlık falan da değil, anladım ben yani mezarcılık başladı.
<laughs> Mezarcık, mezarcılık başladı.
Kripto gaming nedir? Nerelerde bulunur? Nasıl yetişir? Ne işe yarar? İzmir usulü var mı? Bunun Trabzon hurması var mı?
Tamam.
Bunları bana biraz açıklayabilir misiniz?
Ee, İzmir usulü olan domatessiz olandı değil mi?
İzmir usulü içi çikolata bombası olan.
Tamam. İzmir bomba.
İzmir bombası.
Tamam. Şöyle ya esas
Bir de boyozun içine e, tulum peyniriyle yapılan İzmir usulü her zaman.
işte bu kripto gaming genelde beyinle yapılan bir söğüş gibi bir şeye benzetebilirim ben.
Tamam, siz kripto gaming gibi anlatın gerçek kripto gaming'i.
Ee, yani boş mideye de söğüş yenmesini önermiyorum. Yani yedirim tavsiyesi değildir. Sakın yemeyin.
Hı hı.
Söğüş yemeyin. Boş mideye yemeyin yani en azından. Yiyorsanız da üstüne iki bardak acılı soğuk şalgam suyuyla detoks.
Gerçekten beyefendi konuk olduğunuz yirmi program boyunca herhangi bir bilgi vermeyi düşünüyor musunuz?
Veriyorum. Şimdi kovayla vereceğim. Ee, evet, ilk, ilk kovadan ilk damla damlıyor.
Lütfen buyurun, dinliyoruz.
Bu aslında oyunlarda e, yani işte biliyorsunuz oyun oynadıkça genelde mantık nedir?
Hı hı.
Yeni nesil oyunlarda deneyim kazanıyorsunuz. X P deniyor buna, experience'ın kısaltması.
Hı hı.
O deneyimlerle yeni işte diyelim silah ya da o oyunda ne kullanıyorsanız işte şey de olabilir bu. Yeni bir sulama cihazı, işte yeni bir hortum, yeni bir tekerlek, yeni bir her şey.
Kıyafet olabilir, maske olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Item diyoruz biz bunlara.
Item ve bu itemlar iki türlü. Bir tanesi kozmetik olanlar var. Kozmetik olanların üstünde gördüğünüz gibi yani bunu giymişim, başka bir şey giymişim. Şu anda mesela rengi değişse bunun bir şey değişmeyecek. Ama bazı ürünlerde mesela World of Warcraft'ta olduğu gibi e, o üründen sunucuda çok az bulunuyor.
Hı hı.
Yani dört tane diyelim o kılıçtan var.
Anladım.
Hatta South Park'ın da öyle bir bölüm vardı. Çok acayip bir kılıç bulur. Herkesi keser Warcraft dünyasında oyuncu bileğiniz.
Anladım. Rare item yani e, az bulunan itemlarımız var.
Rare item işte Legendary genelde oluyor ya da mitik, işte şey oyunun sınıflandırmasına, hiyerarşisine göre.
Hı hı. Evet.
Bunlar e, kişiden kişiye bazıları verilebiliyor. Bazıları da hesaba bağlı. Sizin oynadığınız karakterin hesabına bağlı oluyor.
Hı hı.
Bağlı olmayanlar eskiden hani Warcraft'ta vardı. Altın mesela, e, altına ihtiyacınız var. Oyun içi altına. Onları giderlerdi canlı paraya kara borsada satarlardı.
Evet, aslında e, bu o oluşumun temelinde böyle bir alan da var. E, eskiden oyun dünyası zaten çok büyük bir sektör ve hani kripto parayla kesişmemesi imkansızdı.
Evet.
Bildiğim kadarıyla böyle daha önce de yani kripto paralar yokken de online oyunlarda bir takım itemlar elde edilip e, çok şey iyi oyuncular tarafından onlar bir takım platformlarda işte şeylerde satılıyordu ya da takas ediliyordu.
Satış var. Satılıyor. Sonra e, çok uzun yıllardır bu e, telefonlarımızda da oynadığımız oyunların
Hı hı. Peki siz yaptınız mı böyle bir şey? Yani gittiniz bir yerde işte bir tane legendary kılıç buldum, ondan sonra tavuk döner ayranı onu takas etmişim falan gibi durumlu.
vallahi işte bu şapkayı ben yani bu şapka onun zaten
<laughs> Bu şapkayı isteyene takas edeceksiniz.
yok, bu şapkayı ben çoktan orijinalini oyun içindeki halde ben bunu yolladım gitti.
Ha.
Artı e, sekiz to sahtekarlık artı on iki intellect gibi bir şey. Artı dört de e,
Sa- sahtekarlık intelekte zaten bir şey değil mi?
değil, değil, değil. Bir de eksi üç de karizma veriyor.
Sahtekar, düz sahtekarlık da var.
Giydiğiniz zaman aman ha bu herif bizi dolandırır gibi hissedebiliyorsunuz.
Yo.
Merhaba, nasılsınız?
Evet, güzel bir atırsızı şeyi veriyor gerçekten.
Evet, e, onun dışında şöyle bir durum var.
Hı.
Bütün e, bilgisayar oyunu dünyası bu durumu fark etti. Hani oyun içindeki e, transferlerden ve yıllardır e, microtransaction dediğimiz, hani oyun içinde yarım dolar veriyorsun, senin silahın üzerine işte şey kaplıyor, Hello Kitty kaplıyor, odur budur.
Hı hı. Hı hı.
Ama kripto gaming buna başka bir boyut getiriyor. Artık kripto gaming sayesinde oynadığınız oyunda ilerlediğiniz seviye ya da üret, ürettiğiniz ürünler sizin için biricik bir ürün haline geliyor ve aynı N F T gibi bunları da satabiliyorsunuz ya da koleksiyonerlere e, koleksiyon yapmaları için yine satıyorsunuz.
Hı hı.
Yani oyun oynamasa da oluyor.
As Anladım. Şöyle de bir şey var. Bu kripto oyunların içerisinde aslında bazı itemlar bizzat N F T olarak var oluyorlar.
Evet.
O N F T'leri alıp cüzdancıklarınızda başka şeylere değiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Peki bu oyunlara başlamak için neler lazım? Bir, neler lazım?
Neler lazım diyor.
Bir tane kripto cüzdanı her şeyden önce oyunumuza bağlayabileceğimiz.
Evet. Evet. Evet.
Kripto cüzdanımızın içerisinde bir miktar coin. Çünkü oyuna girdiğinizde bu oyunlar genelde e, boş girmeyin değil de yani normal ve bedavaya download edilebiliyorlar ama bir karakteriniz boş girmeyin dedi işte saç yapın kendinize.
Boş girmeyin.
Mesela Kaan'ın yani bütün oyunlarda bütün oyunlarda bir saçım vardır diye düşünüyorum.
Ben yapamadım. Hala yapamadım. kırk beş yaşındayım. Kendime saç yapamadım yani. Evet.
Oyunda karakter e, e, oluşturmak veya bir silah milah almak için birazcık da o cüzdanda biraz coincik olması gerekiyor. Ve en nihayetinde de oyuna giriyorsunuz ve başlıyorsunuz.
Evet, yani bunun dışında da esasında hiç sadece cüzdanınız da yeterli neredeyse.
Hı hı. Cüzdanda hiç para olmasa da.
Olmasa da olur ama burada sizin harcayacağınız zaman ve yani yaratıcılığınız bazı oyunlarda özellikle bloklardan oluşan e, sistemlerle bir şeyler üretebiliyorsunuz ve bunlar gerçekten yani sanat eseri bile olabiliyor. Çok ince işçilik yaparsanız gerçekten sanat eseri oluyor.
Hı hı.
E, öyle bir şeye de hiçbir şey yapmadan zaman ve istek ve yetenek gerekiyor biraz.
Yani aslında şöyle diyebilir miyiz? Şimdi aslında dışarıdan baktığımızda şöyle de bir şey var. O işte bizim çoluk, çoluk çocuk da oyun oynuyor. Annem de top vurmacı oynuyor. Candy Crush oynuyor. Şunu oynuyor, bunu oynuyor. Ve yatır bu insanları, emeklileri, çoluğu çocuğu oyuna, e, aile bütçesine katkıda bulunsunlar. Bir yandan taş atıyorsun da kolun mu yoruluyor gibi de bir tarafı var. Başkaları tarafından, o gamer olmayan insanlar tarafından oldukça kolay bir kazanç e, olarak görülüyor.
Evet.
Fakat bir yandan da hani bakıyorsunuz oyun e, konsolunda bağlı, kendisini bağlayıp kırk sekiz saat bir şey yemeyip bayılan giden, Allah rahmet eylesin, insanlar da oluyor.
<laughs> Güldüm ama ben
Aslında o kadar da kolay bir şey değil e, günün sonunda.
e, kolay değil. Fakat işte bu noktada Metaverse dediğimiz e, mevzuya, yani kavrama girmemiz gerekiyor. Meta öte demek.
Hı hı.
Metaverse'te de şöyle bir şey var. Mesela Siz işte benim, ben mesela evde şu anda şofben patlak ama, ama işte üç haftadır patlak.
Hı hı. Hala mı?
Normal hayattaki Kaan, e, gidip o şofbenciye gidip şofbeni yaptırtmıyor. Ama mesela oyundaki Kaan, oyundaki Kaan ilk gün gidiyor şofbene quest'i alıyor.
Yaptırtamıyor. Oyundaki kan yapabilir.
Şofben bozulduğu zaman quest'i alıyor, şakır şukur yaptırıyor.
Hı hı.
Yani hayatınız, oradaki hayatınız sizin hayatınız olmaya başlıyor. Anladınız mı? Siz burada sadece yemeğinizi yiyip takılıyorsunuz. Orada belki başka bir hayat yaşayabiliyorsunuz. Böyle olunca da
Sims gibi. Sims'teki hayatım normal hayatımdan daha iyi. Orada çok daha <clears throat> sosyalim.
yani gibi, fakat burada da mesela şöyle durumlar var. Sizin biriktirdiğiniz kripto ürünler, işte N F T'ler falan, sizin o hayatınızdaki bir evinizin duvarlarını süsleyebiliyor.
Hı hı.
Siz kendinize bir sergi salonu açabiliyorsunuz, sanat müzesi ya da orada da satış yapabiliyorsunuz evinizde böyle dururken, şofben pıtır pıtır damlarken.
Tamam, anladım. Günün sonunda sizin şofbenizi yaptırmamanızın sebebi oyunda para kazanmanız değil, coin kazanıyor olmanız değil, son derece bu işlere ilgilenmeyen bir insan olmanız değil mi?
Evet, evet kesinlikle.
Yani bir hakaret edecektim, edemedim. Yani bir insan üç hafta niye şeyini, kombisini yaptırmak? Duş alabiliyor musunuz bari?
Alıyorum ama yani kısıtlı bir duş diyebiliriz buna. Kuş duşu diyebilirim ben buna kısaca. Diye.
Peki günümüzdeki kripto oyunlara birazcık girelim. Sizin kombinize tabii hep beraber üzüldük. Şu anda bütün yönetmen falan perişan ağlıyor.
Evet. Herkes, çoluk çocuk ağlıyor.
Ee, günümüzün bir takım kripto oyunları var. Ee, ben de birazcık bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Araştırdım. Siz tabii ki bu oyunları çok çok iyi oynamışsınızdır. Alien Worlds diye bir oyunumuz var.
Garip dünyalar diye çevrildi.
Dün Garip dünyalar mı?
<laughs> Garip.
Uzayda coin topladığın, e, cenk ettiğin tabiatıyla bir oyun.
Evet.
N F T kart alıp giriyormuşsun ve aylık bir milyon e, kişilikte bir oyuncu e, kapasitesi var.
Evet.
Gerçekten duyan gelmiş yani aslına bakarsanız.
Evet, ya, o kadar gelmemiş ama inşallah gelir.
Hı hı.
Şimdi bu noktada şöyle bir şey var. Bu oyunların mesela bağlı olduğu altcoin'ler var. Çünkü oyunda edindiğiniz işte oyun paracığıyla başka bir altcoin'e geçiş yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O altcoin'i de isterseniz gerçek paraya çevirebiliyorsunuz ya.
Hı hı.
Şimdi bu sistemlerde de oyunlara öngörülü bir şekilde bakmak lazım. Çünkü iki şey var. Hem oyunu oynayarak kazanabilirsiniz. Hem de dersiniz ki bu oyunun e, kullandığı altcoin gelecekte çok fazla kullanıcı tarafından kullanılacak. Arz talep dengesinden dolayı ben o e, altcoin'e de yatırım yap- yapabilirim, yapayım dersiniz.
Bakın yatırım tavsiyesi değildir de konu oyun olunca gerçekten şakımaya başladık. <laughs> Aynı ya, ya, renginiz de çok uygun o şakımayı yapmaya e, ama her dakikada yapmayın.
Evet.
Bir tünek verebiliriz size.
Şak. <laughs> Şakımatör.
<laughs> Tamam yapma. Tekrar konuya dönersek hem oyunda para kazanabiliyorsunuz hem de bir oyunun size gösterdiği altcoin'e vay diyorsunuz.
Tabii.
Yani bak bir bunda gelecek var, buna oyuncular e, yatırım yapıyorlar, ben buraya gireyim diye biliyorsunuz.
Bunun gelecek var.
Bakın oyun dünyası bize neler getiriyor.
Crypto Blades diye bir oyun var. İşte role play denmiş. Yani artistik yaptığınız bir oyun.
Evet, e, bıçağımın sapını kriptoyla donattım.
Ee, donattım dediğiniz canavar e, doğradığınız bir oyunmuş.
Evet.
Bunu oynadınız mı? Be- beğendiniz mi? Blade'lerinizi?
Vallahi yani işte role playing game olduğu için bir baktım ama benim evet yani benim karakterime çok uymadı.
Döner bıçağıyla oynanan.
Ben, ben niye canavarla uğraşıyorum?
Yani kar- sizin karakterinize uymasına gerek yok. Yeni bir karakter edindiğiniz bir oyun.
Evet ama orada yarattığım karakter oyuna uymadı diyeyim ben yani hani o oyunda böyle bir farklı bir insan olmak istemiştim.
Ha, anladım.
O, o insanla o uyumsuz bir insan, oyun, oyunla uyumsuz bir insan ve o, o uyumsuz bir insan olmak istediğim için oyunla maalesef uyum sağlayamadım ve
Nasıl bir insan? Hayır, yani Blade'ini e, koltuğun altında taşıyan minibüs şoförü olarak mı girdiniz <laughs> oyuna? Hayırdır?
<clears throat> yani öyle de demeyelim de böyle şey gibi yoğun bir trafikteki bir taksi şoförü gibi düşünebilirsiniz.
Anlıyorum. E, güzel, güzel.
Ee,
E, nasıl girdiyseniz öyle insan.
yani ben o canavara gitmeyeyim, şurada başka canavar var. Hani insanlar diyor ki gelin şu raid var diyor.
Ha tabii.
Ben ona gitmeyeyim, şuraya <laughs> şuraya kadar gideyim diyorum.
Raid var. Ben oraya gitmem.
Şu ufak dungeon'ı gitmiyorum diyorum.
Ben her canavara gitmiyorum. Yani en nihayetinde sizin istediğiniz canavara gitmek zorunda kalıyoruz.
Orası karşının canavarı falan. Hani o, hatta şey oluyor işte, ben bazı oyuncular benimle beraber oynamak istiyor.
Anladım.
Diyorum ki o başka server'ın canavarı, o server'da da vize istiyorlarmış. Ben onlardan da diğer server'a geçmek için siz diyorum rahat olun, ben sizden dört yüz dolar alayım canlı para. Hop onları diğer server'a login ediyordum. Ama işte bunlar biraz şey olunca da tatsızlık çıktı.
Yani evet, bunun güzel. Ee, ya tat
Zahiri tabii, tatsızlık da zahiri çıktı.
zahiri derken sanal, zahiri, e, harika.
Sanal. Hı hı.
Axie Infinity diye bir oyunumuz var. Bu sizin sevebileceğiniz tarzı bir oyun. Pokemon tarzı bir oyun. Bir takım yine e, sanal hay hayvanat var. Öyle bir tipler. Onları yetiştirip coin kazandığınız bir oyun.
Evet, bir, bir bağlamda işte yani hani gelenekselleşmiş ama sonradan toplum tarafından, toplum normal normlarınca ya bu vahşiliktir dediğimiz şeyin mesela bir köpek dövüşü, bir horoz dövüşü aynı şey.
Hı hı.
Pikseller çarpışıyor. Bu çocuğun hayatı yok mu?
Pikseli piksele düşürüyorlar ya gerçekten.
Evet. O yüzden bu oyuna da tükürdüm. E, tükürdüğüm için bilgisayarım arıza yaptı. E, ve bir süre e, ben yine karşıya götürdüğüm, e, diğer server'a geçirdiğim insanların parasıyla.
Anlıyorum. Bir süre daha e, şey telefonunuzda e, soliter oynamaya devam ettiniz.
Evet.
Peki şimdi e, ben ekranları başında izleyen insanların e, içlerinde küçük haykırışları duyabiliyorum. Yani ben senelerdir may- mayın tarlası oynuyorum, soliter oynuyorum. Şimdiye kadar bu oynadıklarım paraya dönüşmüş olsaydı neler olurdu, neler olurdu, neler olmazdı ya da.
Hı hı. Bakın mesela mayın tarlası şimdi basit bir oyun gibi görünse de hatta e, eski Microsoft Türkçesiyle mayın tarlası diye e, yazıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlayan hatırlar, bilen bilir.
<laughs> Oturumunuzu kapattınız. Buyurun.
Evet, e, Microsoft Türkçesi çok önemli.
Şey çok
Günümüzde dilimize çok şey katmıştır. A otur.
kurulum sihirbazı. Şu anda ben bir kurulum sihirbazı ve sana kuruluyorum.
Kuruluyorsunuz. Bana mı kuruluyorsunuz?
Evet, konu da, konuyu dağıttığın için kuruluyorum.
Çok güzel.
Buyurun.
Şimdi mesela sizin bu mayın tarlasında şöyle bir şey yapsak, e, bunu kripto
Hı hı. Mayın tarlasında bir adam bulmuşum aşk sanıp da. Evet, devam edin. Buraya bir N F T, küçük bir Şebnem Ferah N F T'si yerleştirmek istedim.
şebolayacağız burayı.
Hı hı.
E, Devasa bir, e, bütün herkesin girebildiği dev bir e, haritamız olsa, yani mayın tarlamız olsa ama çok büyük.
Hı hı.
O çok büyük alanımızda siz mesela zaman harcadınız ve belli bir miktar alan açtınız.
Yeri açtım. Hı hı.
Bu açtığınız alanı başkasına satabilirseniz kripto parayla işte mayın tarlasından o noktada para kazanabilirsiniz.
Hı hı.
Yani aslında, aslında her şeyden e, her şeyi kriptoya çevirmek mümkün ama kriptoyu işletir ve paraya çevirmek daha zor. Daha çünkü ne gerekiyor? Akıl gerektiriyor.
Daha mümkün.
E, mekanizma, yani bu mekanizmalarını çözmek lazım. Mesela mayın tarlası gibi bir şeyi herkes oynamak isteyecek mi? O da önemli. Hani
Yani herkesin oynamak istemeyeceği bir şeyden coin kazansanız daha rahat olmaz mı?
oynamak istemeyen, yani kimse oynamazsa kimse girmez.
Ha, kimse girmez. Peki şöyle uygulamalar da var. Yani e, konum takibi yaptırarak size, yani oyun değil aslında, sizin konumunuzu takip ediyor.
Evet.
Daha doğrusu düzenli olarak bilginizi satmanız gerekiyor.
Hı hı.
Nerede olduğunuza dair ve oradan size coin veriyor. Bunun, bu tip uygulamaların birey, bireyselliği yok edeceği ya da hayatımızı gerçekten içinden bir noktada çıkılamayacak bir oyuna, hani yeni şimdi moda oldu Squid Game diye bir e, bütün dünya bundan konuşuyor.
Evet.
Giriyorsun ama çıkmak yok yani. <laughs> Girdin mi çıkamıyorsun.
Evet.
Buna dönecek mi sizce? Gerçekten korkutucu bir tarafı var mı?
Öncelikle e, Squid Game'de şöyle bir yanlış var. E, Squid Game kripto e, para üzerinden, Bitcoin üzerinden oynanmalıydı.
Gerçek, ha evet, şu anda gerçek para üzerinden oynuyor ama önümüzdeki sezon zaten kripto paraya geçiyorlar diye biliyorum.
İnşallah biraz kafaları çalışıyorsa onu da yaparlar. Ama yani e,
Ya oradaki gördüğünüz yanlış kullanılan para biriminin kripto olmaması mıydı? Bütün o
kesinlikle yani e, insanların işte başına bir şey gelmiş, onun ortadan ikiye ayrılmış
bilen bilmeyenler, bilmeyenler için e, Squid Game Kore yapımı bu dizide ben de izlemedim ve düşünmüyorum da izlemeyi. Öyle içim daraltıyor öyle şeyler benim. Herkes yarışmacı, çok büyük bir ödül var ama yarışmalarda başaramadığında Allah rahmet eylesin <laughs> düzeyine, state'e geçiyorsunuz.
diye diyelim. Ama dizi yani işte
İnsan, insan hayatına Allah rahmet eylesin bölümüne geçiyor. Evet, değil değil derken.
e, yani işte o, o oyunda o kadar oynamak istiyorlarsa da onu kripto paralarla oynamaları lazım bence. Bitcoin'de özellikle.
Ya ben öldükten sonra o kripto olmuş, altın olmuş, taş baskı tablet olmuş bir şey fark edecek mi? Al.
Etmeyecek ama yani sen zaten ölümüne bir oyuna giriyorsan zaten en başta fark etmiyor artık. En başta hatta en başta bile değil yani.
<laughs> Ölümüne oyuna giriyor.
Hayır yani o olayın saçması orada yani hani o yani adeta bir şeydeyiz gibi düşünün.
Evet. Ben de ondan bahsediyorum.
Ee, orta çağda bir savaştayız gibi. Ön saflardasın bir de yani ne yapacaksın? Ben girmeyeyim mi diyorsun yoksa
Yani e, evet, kadın olduğum için bu da bu şansa sahibim. Ben girmeyeyim e, savaşa gibi bir şey bizim için söz konusu.
evet.
Ben cephede durayım, en fazla yaralanıza sararım falan, onları yapabiliyoruz biz.
Neyse Squid Game a- akıllı olsun.
Yani bir gerçek bir savaş olsa eminim sen de ben girmeyeyim derdim bu arada.
Ben bütün savaşlara karşıyım zaten.
Evet, gerçekten bizim yolumuz barışın yolu, Deniz Özturhan'la yatırım tavsiyesi değildir de
Evet. Ha Hatta savaşa savaş açmış bir nesliz biz.
Savaşın, savaş etmeyi düşünmeye savaş açtık biz ya.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir barışçılık. Peki şöyle şeyler de oldu. Şimdi sektör büyüdü. Bu kripto oyun sektörü bayağı büyüdü. Ee, ve daha önce oyun, hani kripto para kullanmayan e, oyun şirketleri de bir noktada oyunlarının emtialarını, oyunların kazanımlarını pat kriptoya dönüştürdüler. Hatta böyle duyduğumuz insanlar var. Yani işte bir tane çocuk uzun süredir bir oyunu oynuyor. Hop e, oyun şirketi kripto paraya dönünce bir bakmışsın beş yaşındaki, beş değil tabiatıyla da on beş yaşındaki çocuğun elinde e, yirmi binlik kripto para. Nereden geldi bu para en iyisi sorma e, gibi şeyler oluyor. Bunlar hayatımızı bu şekilde değiştirmeye devam edecek mi? Yani gerçekten kripto para, e, kripto oyunlarda hayatımızı değiştirecek şeyler mevcut mu sizce?
Daha genel bir cevap vereyim ben. Ciddi olacak biraz ama hani bu artık teknolojinin hani gittiği nokta belli.
Lütfen. Hı hı.
Bizim hayatlarımızın da gittiği noktalar belli.
Hı hı.
O bağlamda artık zaten neredeyse her şey blok zincirine doğru dönecek, dönüşecek.
Hepimiz bir blok zincirinin ister istemez bir parçası olacağız diyorsunuz.
Evet, yani hani işte sonuçta e, günümüze kadar işte profesyonel oyunculuk gamer var, gaming, gaming vardı.
Hı hı.
Hani hala onlar canlı para kazanıyor. Turnuvalar yapılıyor. O turnuvalar e, kripto para üzerine geçecek. Bitcoin üzerine geçecek büyük ihtimalle ödülleri. E, öyle olunca da e, bu, bu, bu tarafa daha büyük bir talep olacak kripto paralara.
Hı hı.
Öyle olunca da yani artık gelecekte artık bunlar tamamen vesaitlerle iş görecek.
Yani yani şapka çık, teşekkür ediyorum.
Yani şimdi şapka çıkarıyorum. Taktım.
Gerçekten onun hem çıkması hem takılması insanda böyle bir gözünüze çarpan bir hoşluk oluyor.
Evet.
Ee, tekrar çok teşekkür ediyoruz bizi aydınlattığınız için oyunlar ve oyuncuklar hakkında.
Rica ederim.
Allah aşkına çok <laughs> size her şey çok yakışıyor.
Ciguli gibi oldun mu?
Evet, bu bölümümüzde oyun deyip geçmeyin, belki de gönlünde bir coin sevdası vardır mottosunun hayatımıza güneş gibi doğmasına şahit olduk. Gerçekten içinde coin olsa da olmasa da hayat bir oyun ve bizler onun içinde oyuncularız. Siz siz olun, kendi oyununuzda, hayat denen oyunda başrole kendinizi koyun. Tekrar görüşünceye kadar esen kalın efendim.
Y T D asla. Y T D asla. Y T D asla. Y T D asla.